He. Anne mi diyor? Şey mi? Kuzu mu?
Dur şimdi ısınsa biraz cana gelir ha, şimdi soba yanmıyor.
İsmini Yetim koyduğumuz kuzumuzun hikayesi arkadaşımız Eray Başhekimoğlu'nun koyunu ölmek üzereyken bana telefon açıp gidip kestiğimizde hamile olduğunu bilmiyorduk. Yerde ölmek üzereyken kestiğimizde soymaya başladığımızda karnının canlandığını hissettik. Karnını açtığımızda bu Yetim adı verdiğimiz kuzuyu çıkarttık içerisinden. Biraz kendine geldikten sonra anne anne bağırtı seslerini duyduk. Ondan sonra şu anda işte besliyoruz. Gözümüz gibi de bak- bakıyoruz.
Siz o an nasıl anladınız abi? Bir anda anne dedi herhalde.
Yani soymaya başladığımız zaman karnı canlandığı için adeta bir sezeryen yaptık kendisine. Kuzuyu çıkarttık. Ondan sonra Eray Başhekimoğlu arkadaşımızın dikkatini çekti. Dedi bu abi dedi bu şey mi diyor. Anne diye bağırıyor. O anda telefona çektik işte.
Peki ismini ne koydunuz abi?
Yetim koyduk ismini.